Arkadaşlar bir önceki videoda daha karakter çıkmıştı. Bu hesaba devam ediyorum çünkü taktiklerimiz daha var. O taktiklerden deneyeceğiz ama önce video beğenip abone olup bildirim açın lütfen bak. Ondan sonra devam edelim bu. Aynı hesaptayım. Bu sefer işte zaten gülüyorsunuz, artık bir daha söylemeyeceğim. Şimdi taktiğim şu. İlk başta başlayalım. İlk başta şuradan şunu alıyorsunuz başta, tamam mı? Sonra bundan mega kutu açıp iki tane açıyorsunuz. Çok tane açamıyorum, üç tane açıyorum. Siz de iki tane açabilirsiniz. Biliyorsunuz. Hemen şunları açalım. Şey gelmiyor zaten şu an. İşte hesap mı desek buna, hadi demeyelim. Buradan koda girmiyoruz. Bu sefer ne yapacağız? Oyun modundan bu yüzden ne yapıyorum? Arada değil. Bu işte değil kapı. Bu taş topusuna girdikte ama başlamadan önce şuradan bir tane karakter seçip ben kullanacağım. Yani bunu da maxlayacağım. Yakında maxlarım galiba çünkü Crow maxlama videosunda gelecek. Ama o yüzden birkaç tane kutu açacağız. Ama tane bir taktik gelecek. O yüzden başlayalım hadi. Bakın zaten Crow demek istiyorum hadi. Şu ne baz mı? Şimdi kim avlıyor? Gel gel gel. Öldü. Cemal hadi o da snipe. Snipe. Ne oluyor bana? Burada amaç bir tane gol atmak ya arkadaşlar. Ya da kendiniz atacaksınız. Gol aldıktan sonra devam edeceğiz. Hemen yapalım hadi. Siz şurada hemen bulalım bunu. Önüm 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 tamam önüm. Bakalım. Ama ben onu alacağım şimdi. Şimdi 8 canı kaldı, hemen onu öldürüyorum. Buf, öldü. Şimdi şunu öldürmemiz lazım. Dur dur dur, kaç kaç kaç. Top bende mi? Top mu? Ne yapayım ben? <gasps> Öldüm. En azından bir kilo almak yok. Sadece takımımızda biz ya biz. Yaz hadi. Aycan nasıl öldü Aycan?
Ses ne bırak siz. Yani gözünüz üst katta falan bir şey geliyor. O zaman hemen şunu. Hadi be. O zaman şimdi şöyle bu oldu. Bir tane iki tane gol yerseniz o zaman 10 tane meyve kutu açıyorsunuz. Kazanırsınız. İstediğiniz kadar açabiliyorsunuz. Meyve kutu, büyük kutu, savaş kutusu işte. Ben ondan açacağım. Ne yapıyorsun Aycan ya? O da bekliyor o da. Ay gol yedik. Şimdi bir şey olmuyor. Şimdi bir tane daha. Şimdi ona bir tane daha almaması lazım. Aynen ne yapıyor? Lütfen at. O zaman tane meyve kutu. 10 tane meyve kutu, 10 tane büyük kutu açacağım şimdi. Bu da benim 10 tane büyük kutum vardı değil mi anne? Hemen bunu ilkini açtım. Direkt. İlk taktikten. İlk taktikten. İlk taktikten ilk çıktı. Birinci karakterimiz oldu. Tamam hocam iki alarak hemen yavaş açalım. Ya bir ne ya bir. Edgar. Dört yazdı. Yıldız gücü. Bir tane yıldız gücü. O anda sonra çektiğimde sesim değişiyor. Yine aksesuar. <laughs> Bu sefer de aksesuar çıktı yani. Bu ne kardeşim? Ha kaldı. Hemen şunları da açalım. Bir şey geliyor. İkinci yıldız gücü. İkinci mi bu? Bakmam lazım. Bir şey gelmedi tabii ki de. Bir tane karakterle başladık. Bir tane yıldız gücü, bir tane aksesuar, bir tane karakter. Şimdi geliyor buradan o tane kutu bir. Birden geliyor. Birden geldi. İki tane aksesuar çıktı. Bir makslandı şu anda. İki. <gasps> İki de. Şansa bakar mısın? İki tane karakter. 2, 3. Ne oluyor?
Ne oluyor? Üçüncüden açtım. 3. Ne oldu? Gelmiş 4'ten. 4'ten 4. 5. Ne oluyor ya? 5. T. T 7. Ay, yemiyorum. 8. Gelme. 8'den de gelmeye güzel. 9. 9'dan bir şey geliyor. Ya zaten dandik 9. 9 çıktı. 9. Hep karakter 9 ve son kutu, hadi son kutu. Sonra birden çıktı. Son kutu 4 10. 4 çıktı, bir şey gelmedi. Kaç tane karakter? 1 2 3 4 5. Evet, bu 5'ti. 1 2 3 4 5 tane karakter. Yok, 5 tane değil, 4. Pardon, 4 tane karakter. Üstüne yıldız gücü. Aksesuar ve bir sürü karakter. Ama hedef tabii ki de kuralmakla başka bir şey yok. O zaman ikinci taktiğimi de geçelim. İkinci taktiğimi şu, bak. İzle bu video, izlemiyorsan kural çıkmaz bak. Taktiği arkadaşlarına gelip buradan kendinizi yazıyorsunuz. Mesela bu da olduğu şey var ya, buraya yazıyorsunuz aynısı. Mesela kendiniz yazabiliyorsunuz. Mesela 1 2 20 O O Z 9 R P Q L. Bunu yazdığınız zaman gönderdi. Tabii ki de aynısını yapıp kabul ediyorsunuz ve iki tane bekliyor. Oluyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne yapsak? O zaman buradan gelip bir tane büyük kutu, bir tane mega açın. 8 gel bir ne bak. 4 gelme. 3, tamam. Sonra ne oluyor? Buradan bir tane altın alıp hemen maça giriyorsunuz. Ama bu sefer tek hesaplaşmada toplamda 4 tane kill almanız lazım. Alamazsanız 20 tane mega kutu kazanırsanız 10 tane mega. Yani 10 tane, 5 tane mega olsun hadi. Gel buraya gel. O kutular benim.
Şimdi kutular benim. Bak bak bak. Şimdi alacağımı sanıyor. Bak şimdi. Bak şimdi canım. Benim bir ultim dolsun da görecek. Anne öleceksin öleceksin. Ne yap? Oo, o kim? O kim? O ne? Göster kendini, göster göster. Bak şimdi. Buf. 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 Lan bu tutuymuş. Sakin oldu. Ulan 20 tane mega. Tane mega. Bize de 10 mega da olabilir. Ben çok 1. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Oldu, bir şey geldi. Kaldı. Benim biraz ya. Tamam. Bir tane açtım, toplamda 4 tane kaldı. 4 tane kaldı. 17 18 19 ve son 20. Bir şey gelmedi. Tane gelebildi sonunda. Toplamda şu 1 1 2 3 4 8 5 6 6 tane karakter ne? Son bir taktiğimizi göndereyim. Şimdi bir son taktiğimiz şu. Sadece panca girmeyeceğiz. 10 tane mega, 10 tane büyük kutu, bir tane savaş kutusu. Hani 10 hani başına 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 ve son kutu bitti hadi.
Ne 10 tane büyük kutu tabii ki de ondan başlayacağız. Teker teker açacağız. O arada 2 tane gidebilir. Hemen şöyle açalım. Büyük kutu zaten var. 5 tane savaş kutusu. Bana ikişerli açtım. Geldi mi? Yok gelmiyor. Hala duruyor. Biz gelip buradan 5 tane savaş kutusu. 1, 2, 3, 4, 5 son kutu. Gelmedi ya. Aga be tüh. O kan çıktı bak. Onda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karakter, 2 tane aksesuar, 2 tane yıldız gücü. Kalmış onu aman minut. Yine beğenip abone olup bildirim açmayı unutmayın. Şimdi bunlar güçlerine siz abone olun, bildirim açmayı unutmayın. Ya da videodan çıkın ya da bu videodan sonra izleyin. Çünkü bu uzun sürecek. Şimdi oluyordu. Durdu. Telefon çalıyor. Yoksa
Zeynep arıyor.
Hiç demiyor Mert de.
anne Zeynep abi, Zeynep abla alıyor.
Alo. Ne yapıyorsun Zeynep?
Şöyle.
Uyuyor muydu?
Ben şurada bir neyse arkadaşlar, onları boş verin şimdi. Yani şunları da mı? Bak uzun sürdü. Bunu yapmak için uğraştım. Like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.